Nazım Hikmet, A. Kadir'i pek severim. Yüreğimin başında oturan insanlardan birisidir. Onun yüreği halis bir şair yüreğidir, der onun için. Asım Bezirci, A. Kadir'in adı çilenin olduğu kadar direncin de adıdır. Umudun ve çalışkanlığın da adıdır. Kısacası örste dövüle dövüle çelikleşen namusun adıdır. A. Kadir dün de bugün de halkın, insanların şairidir. Şiirlerinde alabildiğine bir insan sevgisi, alabildiğine bir sıcaklık ve candanlık vardır, der İlhami Soysal da onun şiiri için. İnsan kuş kanadında gelen yazı, insan arı su, insan ak süt, insan yemyeşil uzanan bahçe, insan kum, insan çakıl taşı, insan yiğit, insan dost, insan sevdalı, insan kancık, insan ödlek, insan hergele, insan kocaman dağ gibi, İnsan parmak kadar küçücük. İnsan alın teri, insan lokma, insan kan, insan solucan, insan sülük, insan kuş, insan kuş kanadında gelen yazı, insan gül fidanında yanan gonca, insan umutların kapısı diyen A. Kadir bu hafta konuğumuz. Şiirini de şöyle anlatır bize. Çıkarlarını zorda, gericilikte, hırsızlıkta, toplumun felaketinde gören güçlere karşı çıkmalıydı bir sanatçı var gücüyle. Kendi halkının ve tüm dünya halklarının yanında olmalıydı. Onların duygularını dile getirmeliydi. Faşizme ve emperyalizme karşı savaşmalıydı sanatçı. Çünkü faşizm ve emperyalizm bütün dünya halklarının, dünya emekçilerinin gözü dönmüş kanlı bıçaklı düşmanıydı. Çoğunlukla bu yoldaydı benim şiir çalışmalarım. Ama yayımlayacak yer bulamıyordum. İşte A. Kadir diye tanıdığımız, bildiğimiz Abdülkadir Meriçboyu Şiiristan'ın bu haftaki konuğu. Anayasası olmayan tek cumhuriyet Şiiristan başlıyor. Bir hayat hikayesi ki değme gitsin. Başlıyoruz. Hoş geldiniz. bin dokuz yüz on yedi yılında İstanbul'da doğmuşum. Asıl adım Abdülkadir Meriçboyu. Anam babam Makedonyalı, Manastır ilinden. bin dokuz yüz sekizde İstanbul'a gelmişler, Eyüp'e yerleşmişler. sekiz yaşındayken ilkokulun ikinci sınıfına geçmiştim ki babam öldü. Anam ve biz üç kardeş babamdan bağlanan az bir maaşla yoksul kala kaldık. Küçük yaşlardan itibaren çeşitli işlerde çalışıp en azından defter kitap parası kazanmaya çalıştı. Okuyup büyük adam olma isteği vardı ancak geçim sıkıntısı yüzünden istemeyerek de olsa yatılı olarak Kuleli Askeri Lisesi'ne girdi. bin dokuz yüz otuz altı yılında liseden mezun oldu ve Ankara'da Kara Harp Okulu'na girdi. O dönemler Ayda Bir adlı dergide Sabahattin Ali hikayeleri, Nazım şiirleri yayınlanıyordu. A. Kadir ve arkadaşları bu dergiyi ve başka gizli yayınları okumaktaydı. Ancak karşıt görüşlü bir grup öğrenci bunları ihbar etti. bin dokuz yüz otuz sekizin Ocak ayında otuz kadar kişi tutuklandı.
İki ay kadar sorgulamalar sürdü. Nazım askerleri isyana teşvikten, öğrenciler de askeri isyandan yargılandı. Sonunda davada altı kişi suçlu bulundu. Nazım Hikmet on beş yıl ağır hapis cezasına, A. Kadir ise cezası indirilerek on ay hapse mahkum oldu. Savcı Şefik Budak soruyor. Nedir bu kitaplar? Kara Gömlekliler İhtilali, Diyalektik Materyalizm, İspanya Kurtuluş Savaşı. Abdülkadir cevap veriyor. Dünyayı öğreniyorum bunlarla ben. O da diyor ki, öğretirim ben sana dünyayı, görürsün yakında kaç bucak olduğunu. Dediğini de yapıyor. Yılmıyor A. Kadir. Düşüncesini sonuna kadar savunuyor mahkemede. Ne var benim okuduğum kitaplarda? Siz ne okumamı istiyorsunuz benim? Ben gerçekleri öğrenmek istiyorum, gerçek hayatı. Halk çocuğuyum, babasız büyüdüm. Tatillerde sepetçilik yaptım. Kahveci çıraklığı yaptım. Mahalle aralarında kurabiye sattım. Karpuz sergilerinde çalıştım gelecek yılın kitap defter paralarını çıkarayım diye. Ben, ben askeri okula fukaralık yüzünden girdim. Fukara olmasaydım belki de doktor, mühendis olurdum. Ne okumamı istiyorsunuz yani? Halit Fahri'leri mi? Orhan Seyfi Orhon'ları mı? Yahya Kemal'leri mi? Elbette Gorki'yi okuyacağım, Nazım Hikmet'i okuyacağım. Nazım'ı okumak ve onu sevmek komünistlik mi? Eğer komünistlikse komünistim ben işte. Ne yaparsanız yapın. İleride bin dokuz yüz otuz sekiz Harp Okulu olayı ve Nazım Hikmet adlı kitabını yazacaktır A. Kadir. Kitaba cevaben bir kitap yazan emekli albay Fuat Uluç, Hıncal Uluç'un babası, davalardan yirmi dokuz sene sonra bile bu cezalardan tatmin olmamış anlaşılan. Diyor ki, hainin böylesine yirmi sekiz yıllık hapis cezası azdır. Yağlı iplere bakıp kaşığı kıllı kalın ensesinden asmak da kafi değildir. Kanunlar müsaade etmeliydi. Biz de biraz katı yürekli olmalıydık da her azasını ayrı ayrı idam etmeliydik bu mendeburların, diyor. Yazık ki bu zihniyet hala günümüzde de iktidarda.
Hapisten çıkınca askerlik görevini er olarak tamamlıyor A. Kadir. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine giriyor. Gündüzleri fakültede, geceleri ise gazetede düzeltmenlik yapıyor. Yürüyüş dergisinin yönetimini üstleniyor. bin dokuz yüz kırk üçte ilk şiir kitabı Tebliğ yayınlanıyor. Ancak şiir kitabı savaşa karşı duruşu ve yoksulluğu gerçekçi bir anlatımla aktardığı için yasaklanarak toplatılıyor. on yedi gün Sansaryan Han'da bir hücrede kalıyor. Tebliğci şair olarak anılmaya başlıyor A. Kadir. Ömrümde görmedim böyle bir gün. Yarım dilim ekmek önümde, düşünüyorum alevden ülkeleri. Boğazında kalsın yedikleri ve zehir zıkkım olsun bu anda düşünmeyen varsa eğer. Sen benim memleketimin şarkılarında bile varsın. Sen o korkunç, sen o uykusuz geceler altında bir kere olsun umudunu kaybetmeyen şehir. Ben de bilirim, umuttur bu. Bağlanamaz kıskıvrak dört bir yanından. Bir umuttur ki daha haşin, daha merhametsiz tank ordusundan düşmanın. Bir umuttur ki sokaklarında sırt üstü yatan henüz bülüğa ermemiş yaralı çocukların mavi gözlerinde okunur. Ve sonuncu kalede mazgallardan bakanların yumruklarında. O insanlar bitmedi mantar gibi yerden. Anaları doğurmuştu onları bir zamanlar, tıpkı dalda bir çiçek açar gibi. Ve şimdi kimi kurtuldu ölümden, kimi yapıştı toprağa yüzü koyun, step kokan elleriyle. Kimi de verdi kendini dalgalara, bir kuş kadar rahat, erkekçesine ve hazin. Püfür püfür esen en yumuşak rüzgarlarına bile düşman oldum Karadeniz'in. Ve sen, güzel şehir, sen artık hiçbir şarkıya sığmazsın. Seni yarın ilk defa bir şafak vakti mükellef bir sofraya oturan bütün dünya insanlarının bulutsuz ve taze yürekleri bir türkü gibi değil, bir sevgi gibi değil, fakat bir ağlamak ihtiyacı gibi duyacaktır. Giderilmez bir ağlamak ihtiyacı gibi.
İstanbul'da bulunması sakıncalı görülerek yargı önüne çıkarılmadan sıkı yönetimce sürgüne gönderildi. Sürgünlük dönemini Muğla'da, Balıkesir'de, Konya'da, Kırşehir'de, Diyarbakır'da, Adana'da dört buçuk yılda geçirdi. Nefis şiirler yazdı bu dönemde. İşte onlardan birisi. Beni bir dağ başında öyle yapayalnız koydular. Rüzgarlara, kuşlara, bulutlara yakın, senin etinden, tırnağından ayrı, senin kokundan uzak. Benim güzelim, benim ceylan bakışlım, benim kafamın ateşi ve yüreğimdeki. Mümkün mü şu anda rüzgar olmak, kuş olmak? Şu anda üç dört portakal almak, getirmek sana, sana tuzlu badem, kabak çekirdeği. Şu anda hiçbir şey mümkün değil. Şu anda her şeyden ayrı, her şeyden uzak ve her şeyden mahrumum ben. Şu anda sadece yalnızlık ve kahır. Hayır güzelim, hayır ceylan bakışlım, hayır kafamın ateşi, hayır, hayır yüreğimdeki. Şu anda mümkün ve güzel olan tek bir şey vardır. Yanarak sevmek seni. Şiirlerini Ali Karasu takma adıyla Yeni Edebiyat, Yeni Ses, Yürüyüş, Yığın, Yeryüzü, Beraber, Yeditepe, Gelecek gibi dergilerde yayımladı. bin dokuz yüz kırk yedide sıkı yönetim kalkınca İstanbul'a döndü. Çeşitli yayın evlerinde düzeltmenlik, çevirmenlik gibi işler yaptı. İstanbul'a sağa döndüm. Ve bir insanın, bir halk adamının yapması lazım gelen nedirse, ekmeğini kazanmak, bir iş güç sahibi olmak, çoluk çocuk sahibi olmak, evlenmek, hayata karışmak ve başardım bunu. Babıali Caddesi'nden yirmi beş yıldır bir forma yere düşürmeden, bir yere on para borç takmadan sıyrıldım.
Ama hep anam ve Nazım beni gözlermiş gibi gelirdi bana. Bir şey olacak mı? Sürçecek mi dilim? Bir hata yapacak mıyım diye onların gözü hep üzerimdeymiş gibi geldi bana. Uzun süreli bir yerde şiirlerini yayınlayamıyordu. Ya yazdığı dergi kapatılıyor ya da baskı sonucu işten çıkartılıyordu. Zor günler geçiriyordu ancak o hiç yılmadı. Bu dönemde çeviri çalışmalarına ağırlık verdi. İki yıllık çalışma ile bugünün diliyle Mevlana ve Azra Erhat ile birlikte altı yıllık çalışmayla Homeros'un İlyada ve Odessa destanlarının çevirisini yaptı. on altı yıl aradan sonra bin dokuz yüz elli dokuz yılında ikinci kitabı Hoş Geldin Halil İbrahim adlı şiir kitabını yayınladı. Ardından Dört Pencere ve tüm şiirlerini topladığı Mutlu Olmak Varken şiir kitaplarını yayımladı. bin dokuz yüz altmış beşten sonra şiir çevirisi, sadeleştirme ve kitaplarının yayınıyla uğraştı. bin dokuz yüz seksen darbesinden de nasibini alır ve Samandıra günleri başlar. Bir ay gözaltında tutulur A. Kadir. Dayan hasta bağırsaklarım, dayan. Ağrısan da, kanasan da, delik deşik olsan da dayan. Dayan felçli ayaklarım, dayan. Uyuşsan da, tutulsan da, morarsan da dayan. Dayan arslan kafam, dayan. Yaş ha altmış üç olmuş, ha yetmiş üç. Dayan. Dayan hasta bağırsaklarım, dayan. Dayan felçli ayaklarım, dayan. Dayan yorgun yüreğim, dayan. Dayan arslan kafam, dayan. Dayanın bre.
bin dokuz yüz seksen ikide Asım Bezirci ile Brecht'in Halkın Ekmeği şiirini çevirir ve bundan dolayı Sıkı Yönetim Mahkemesi'nce tekrar yargılanır. Ama beraat eder. Çektiği onca sıkıntıya rağmen edebiyata hiç küsmemiş, namuslu ve umutlu bir yaşam sürmüş. Şiirinin kaynağını yaşadığı toplumdan alan Abdülkadir Meriçboyu, dört şiir kitabı, bir anı kitabı, dokuz çeviri, sadeleştirme, antoloji kitabı, yedi şiirinden bestelenmiş şarkı ile bir Mart bin dokuz yüz seksen beşte bu hayata veda etmiştir. Merhaba, yüreğime vuran aydınlık, yuvamın direği, tek dikili ağacım, suyum, ekmeğim, havam. Sen ne düşünürsün bilmem. Bana sorarsan gözümü bir açtım, bir kapadım diyen Abdülkadir Meriçboyu bu haftaki konuğumuzdu. Anayasası olmayan tek cumhuriyet Şiiristan bu haftalık da bu kadardı. Önümüzdeki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.